İlk kırk beş dakika aslında olabildiğince dengeli bir oyun vardı. Ee, biz naka olmaya, özellikle Wellington'un yapacağı koşulara, ikiye birlere biraz önlem almaya çalıştık. Başarılı da olduk ilk devre. Hızlı hücum etmeyi, top bizdeyken de hızlı hücum etmek bizim e, genel oyun anlayışımızdan bir tanesi. Zaman zaman bunu başardık. Özellikle Biseswar'la ve Ömer'le yakaladığımız pozisyonları değerlendiremedik. Bir duran top e, zaafımız var. Geçen hafta da duran toptan yedik. Bu hafta da golü duran toptan yedik. E, oyuncularımı verdikleri mücadeleden dolayı kutluyorum, tebrik ediyorum. İyi bir mücadele verdik. Özellikle Mersin İdman Yurdu takımı geçen sene ligin flash takımlarından, iyi takımlarından bir tanesiydi. Aynı özelliklerini devam ettiriyorlar. Bizim için alınan üç puan altın değerinde, çok mutluyuz. Oyuncularımın gösterdiği performanstan dolayı da onları tebrik ediyorum. Sorusu olan var mı?
Soru var mı?
Kırılma anı bir birden sonraki, yani o geri pasını iyi takip etti Ömer, yakaladı. Zaman zaman oluyor bu hatalar. Yani bize de olabiliyor, ona da olabiliyor. O, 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 orayı söyleyebiliriz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Başka var mı? Sağ olun.
Sevgiler, saygılar. Sağ olun.
Hasan, buraya çıkımı senden alayım.
Adama iki tane net pozisyon.